Merhaba. En kolay örgüye nasıl başlanır? Örgü örmeye heveslisiniz ama etrafınızda size örgü öğretecek kimse yok ve hemen bu videoyu açıyorsunuz. Şimdi bir ipim var, bir de bir çift şişim var. Şişimin tekini alıyorum, sabitledim ipi şurada, parmağımı aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha yapalım mı? İpim ucundan tuttum. Bakın şu işaret parmağım, diğer üç parmakla sabitledim. bir, çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha yapalım mı? Bir kez daha gösteriyorum. En kolay başlangıç bu. Çaprazladım, taktım. Çaprazladım, taktım. Çaprazladım, taktım. Çaprazladım, taktım. Bu kadar.